Selamlar dostlar, benim ismim Burak. Bugün tabii mekan farklı çünkü tatildeyim. Ama olsun, tatilde olsak da devam. Bugün sizlerle yine Asus'un TUF serisinden TUF H beş Lite isimli kulaklığı inceleyeceğiz. Ben memlekete kulaklık falan getirmedim. Çünkü sökülebilir mikrofonlu bir şey istiyordum. Alternatifler içindeki en iyisini fiyat endeksiyle tabii bulduğumu düşünerek bu herifi aldım. Bakalım gerçekten de tatil kullanımına, telefon kullanımına, bilgisayar kullanımına uygun mu? Al götür bir kulaklık mı inceleyeceğiz. Aynı zamanda yedi nokta bir surround desteği olsun istedim. Ee, bununla ilgili çok değişik, çeşitli söylentiler var ama deneyeceğiz. Bir, e, C S var zaten şu anda. C S oynarken de bunları test edeceğiz. Mikrofon testi, C S testi olacak videoda. İncelemeye geçelim. Evet dostlar. Yine Asus'un o alıştığımız siyah agresif tasarımıyla şöyle kulaklığımızın kutusu jelatinle duruyor. Önce jelatini sökeyim de siz öyle görün. Şiddet istemeyen, gene garanti belgesi dışında şöyle bakın şurada kulaklık. Bunu açınca zaten önce telefonla test edeceğim. Sonra bilgisayar surround ses sistemini test edeceğim. Yani iki tür kullanıcı için de bunu test etmeye çalışacağım. Bakalım. Önce ben değerlendireyim. Siz bu fiyatı alır mıydınız? Aldığım fiyatı da birazdan söylerim. Evet. Şiddet istemiyor kutusu. Sonra TUF serisinin H beş biraz da geniş böyle bir kulaklık diyebilirim H üçe göre. Daha önceki H üç videomu izlemediyseniz ya şu köşede ya şu köşede koyarım. Kartlara eklerim. Ee, elli milimetrelik, elli milimetrelik Asus'un yine o kaliteli mıknatısları içerisinde mevcut. Aynı zamanda PlayStation dört, Nintendo Switch gibi, Mac gibi farklı platformlara uyumlu. Zaten benim amacım da biraz oydu. Hibrit kullanıcı olduğum için böyle bir şey düşündüm. Aynı zamanda oyuncu diyebileceğimiz ses kalitesiyle, e, ve çift mikrofonu. Bakın bu çok önemli. Mikrofonu söküyorsunuz ama hala bir mikrofon içerisinde barındırıyor. O yüzden tercih ettim. Bütün platformlara şurada gösteriyor zaten. Bütün platformlara uyumlu. Telefon, PlayStation dört. Aynı zamanda şurada da görebileceğiniz Discord, TeamSpeak sertifikaları da mevcut. Hemen heyecanlı bir şekilde şu herifi de açalım. İçinde yine alıştığımız Çin plastik dediğim plastik kutuyla çıkıyor beraberinde. Ama şekil enfes yani. Bak şu sarı şerit olayına bayıldım. Kutunun içinde başka bir şey yok. Kutulamayı şöyle dağıtmadan göstermek istiyorum ama bazı kablolar düştü. Kitaplar düştü. Şöyle kutulanmış. Aynı zamanda arkadaki bu havuza bir adet üç buçuk milimetreyi çift bağlayıcı dağıtan bir kablomuz var. Bir adet mikrofon var. Buna şart ne mikrofon diyorlardı unuttum ama sökülebilir güzel bir mikrofon. Bir adet kullanım kılavuzu, hiç kullanmadım. Garanti notlarıyla ilgili bir defterimiz var. Bayağı kitap hatta, defter değil. Kulaklığı şöyle bir çıkartalım öncelikle. Gene bu şey var. Bu TUF serisinin en büyük sevdiğim, en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi.
Bu metali böyle insana doyura doyura kullanıyor olmaları. E, iki kulaklığın içerisine de bu nemlendirici korumayı da koymuşlar. TUF H üçte en çok eleştirdiğim nokta şuydu. Kablosu o kadar ince ki güzel ama o çok ince. En çok eleştirdiğim nokta oydu. TUF H beşi şöyle elime aldığımda kablosu beni mutlu etti açıkçası. Yan taraflarda gene Asus'un TUF logosu. Açılma kapanma olayı, yani kafa bantlarını büyütme olayı çok güzel. Tıkır tıkır sevdiğim sesle. Şöyle bakalım. Birazdan test edeceğiz zaten. Ve kulaklık bantları bana çok büyük göründü. Ve çok yumuşak. Protein deri. Aynı zamanda kırk beş derecelik şu kulakçıkların oynama açısı var. Ve çok sevdiğimiz, bu sokakta gezerken kullandığımız şu kapatma olayı da mevcut. Şimdi bir kafama takalım, ergonomik. Hani yan çerçeveyi plastikle sardıkları için ses kontrolcüsü koymuşlar. Tuş hissiyatı güzel. Yalıtım çok güzel. Şu anda güzel sardığını söyleyebilirim. Yalıtım da güzel. Şimdi adaptörle kulaklığı telefona bağlayalım. Bu bir metrelik üzerindeki. Bu da bilgisayara bağlamak için olan adaptör. Aynı zamanda bu ses kontrolcüsünde bir adet mikrofon var imiş. Ses kalitesi çok güzel. Şöyle bir stereo testi yapmak istiyorum. yedi nokta bir surround testi. Şöyle yedi nokta bir testi açtım. Hiç ben görmeyeceğim. Soldayız şu anda. Ben anladığım kadar söyleyeceğim. Galiba ön taraf, emin değilim. Sağ, burada. Şuralarda bir yerde yani. Çapraz, sağ çapraz diyebilirim. Böylece geliyor ses. Sağ bölge. Ee, ses yönü konusunda tespit çok kolay ama asıl işimizi oyunda bakacağız tabii ki. Şöyle standla birlikte geldi. Standta hediyesi varmış. Beğendim. Üst taraftaki plastik metal karışım bölüm. Şurada gördüğünüz bölüm. Hoşuma gitti ama hani H üçte metal böyle takır tukur bir ağırlık vardı. Bunda o ağırlık yok ama gene metalleri kullanmışlar. Bunun yan tasarım daha böyle agresif duruyor. B M W M üçlere benziyor. Böyle agresif bir tasarım var. H üç çok sakin bir tarzı vardı. Zaten H üç ev kullanımına ait olduğu çok belli bir kulaklıktı. Bunda hibrit kullanmanıza yönelik işte o agresifliği vermişler. Bluetooth kafa üstü kulaklık gibi bir tarzı da var. Üzerindeki mikrofonla ses kaydı nasıl olacak çok merak ediyorum. Bakalım, bunları da video ekleyebilirsem eklerim. Evet bakın şu anda ben ekrandaki patlamalara bakın, şöyle yapayım. Patlamaları görüyor musunuz? Ve ben konuştuğumda, yaklaştığımda ve uzaklaştırdığımda ses seviyeleri böyle gördüğünüz gibi. Bunu eklemesem bile en azından buradan bir pay biçersiniz. Sesi dinleyeceğim. Hatta hep birlikte dinleyelim.
Evet, bakın şu anda ben ekrandaki patlamalara bakın şöyle yapayım.
Patlamaları görüyor musunuz? Ve ben konuştuğumda eklemesem bile en azından buradan bir pay biçersiniz. Sesi
Şöyle söyleyeyim, biraz boğukluk var. Ucuz bir kalite, yani ucuz bir kulaklık sesi var ama bu herifle daha kullanmadık. Bunu bilgisayarda ses kaydı yaparak göreceğiz. Şimdi dilerseniz bu tarafa gelin, sizinle şu bilgisayar muhabbetlerini bir halledelim ve ses testine de geçmiş olalım. Sökülebilir mikrofon olduğu için ben bunu bir avantaj olarak görüyorum. Hem üzerinde var ve bunun da hafızalı olduğunu söyleyebilirim. Bakın koyduğum gibi duruyor. Tak çıkartma bölümünü sarı şeritlerle yakışıklı bir hale getirmişler. Şimdi gelin bilgisayarda bakalım şöyle. Evet dostlar, şimdi e, herif dedim ya az önce, şu gördüğünüz e, ilk defa testlerini yapacağım. Önce şu mikrofon işlerini halledelim. Ardından da oyunda bir, bir yarım saat oynarım. Asus bildiğim bir marka olduğu için fazla uzatmayacağım. Genel değerlendirmelerimi yapıp bitireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Almayı düşünen arkadaşlar için ufak da bir kılavuz olur. Ee, kulaklığı şöyle biraz yakından göstermek istiyorum. Esneme hareketi bakın şurada kulaklıkların kırk beş derecelik açıyla oynaması mevcut. Biraz da yandan göstereyim. Şu. Tam dönebilir yapıda, yani bu yeni nesil kulaklıklarda olan, özellikle Bluetooth kulaklıklarda gördüğümüz bir modül var. Güzel. Aynı zamanda açma kapama yeri çok ergonomik. Yani kafayı diğer kulaklıklarda ne biliyoruz biz? Yuvarlak olarak sarıyor. Ama bu herif kare olarak sarıyor. Böyle sanki kulaklık buradan geliyor gibi. Buradan geliyor gibi değil. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Kare olarak geliyor. Biraz açtım. Ya kulaklığın duruşu şöyle kare gibi. Bu garip geldi ama ergonomik bir şeymiş. Ee, buradaki gördüğünüz parçalar şöyle göstereyim. Buralar metal. Üst tarafta deriyle desteklenmiş bir bant var, kafa bandımız. Onun haricinde de P V C plastik, kaliteli plastik e, ile sarılmış hafızalı deri kulakçıklarımız mevcut. En beğendiğim ve alma sebebim diyebileceğim özellik. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada çıkarılıp takılabilen bir mikrofon var. Ayrıyeten ses kartı üzerinde bir mikrofon daha eklemişler. Buna bayıldım. Çünkü iki video arasında da kullandım. Ev ahalisi de kullandı. Bu çok güzel. İlk önce bunun ses kaydını alacağım. Sonra mikrofonu takıp alacağım. Hem aradaki farkı görün. Kullanır mıyım, kullanmaz mıyım mantığıyla. Hem de bu ses kalitesi farkını da biraz hissedin istiyorum.
Şu anda sesimi Asus H beş Lite isimli kulaklığı ses kartı üzerindeki mikrofonundan duyuyorsunuz. Ses seviyesi böyle.
Şimdi şu kulaklığımızı takalım bir. Bunda aynı zamanda hafızalı olmasını söylemiştim. Bıraktığınız yerde kalıyor. Güzel.
Şu anda sesimi Asus H beş Lite isimli kulaklığın çıkarıp takılabilen mikrofondan duyuyorsunuz. Ses seviyesi böyle.
Ben dinledim. Aradaki farkı çok net göreceksinizdir. Eminim buna. Yani bunun için profesör olmaya gerek yok. Sadece burada size göstermek istediğim şu. Bu mikrofon olmasa bile telefonla görüşebilir miyim? Evet, görüşebilirsiniz. Ben denedim. Çok kullanışlı. Şimdi oyuna geçelim. Bir yarım saat takılalım bakalım. Yanlarda keşke ışık olsa diyorsunuz değil mi?
Ulan tatilde bile size video çekmeye çalışıyorum ya. Şuradan bir şöyle bir şeyler yapın ya. Ulan bu nasıl bir mod ya? Aynı zamanda ses kontrolcüsü üzerinde mikrofon kapatma butonu ve ses açma kapatma butonu var arkadaşlar. Ses yönü çok rahat, onu söyleyebilirim. Evet. En sonunda şu müziklerle ilgili küçük bir test yapayım, onu da sizlerle paylaşayım. Bak şu anda low'lardayız. Low'lardayız. Low'lar çok güzel, çok kaliteli geliyor, duru geliyor yani. Mid'ler geldi. Evet. Müziklerle ilgili de bir ufak bilgi sahibi oldum. Asus H beş Lite. Şöyle koyayım. H beş Lite. Şu gördüğünüz herifi biraz inceledim. Oyunlarda ses kasma konusunda gerçekten efsane bir ürün. Laptop'tayım. Laptop'ta bile hani böyle masa üstüne yakın bir performans sağlamama yardımcı olur diyebilirim. Ee, mikrofon testlerine koyacağım. Özellikle bu takılan mikrofon var ya, enfes. Üzerindeki mikrofon da iş görür. Telefonla falan görüşmenizde veyahut da bir toplantı görüşmelerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu çubuk gibi kullanmak istemiyorsanız e, ses kartı üzerindeki bu mikrofon işinizi hayli hayli görür. Ama yok, ben kaliteli bir ses yapacağım, kullanacağım diyorsanız orada tabii ki bunu kullanmanız, yani takılabilir mikrofonu kullanmanız faydalı olacaktır. E, low'lar güzel, mid'ler bana biraz hafif geldi ama bass'lar enfes. Mid'lerde de hafiflik güzel bir duruluk sağlıyor. Bu da güzel. Ee, sürücü ihtiyacınız yok, tak çalıştır. Bütün platformlarda kullanabileceğiniz bir kulaklık. Hibrit bir kulaklık, yani mobil, bilgisayar, masaüstü hiç fark etmez. Nintendo Switch hepsini kullanabilirsiniz. O yüzden güzel bir seçenek olarak düşünürsünüz diye paylaşıyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Fiyatına gelirsek ben dört yüz liraya aldım. dört yüz liraya artı şu arkamda gördüğünüz stand hediyesiyle geldi. Güzel, bu fiyatlara bulabilirseniz e, Drop Plus'tan iyi bir ses olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi konusunda dövüşürler. Genelde Drop Plus'la karıştı, karşılaştırılıyor. Sektör standardı gibi bir şey oldu. Bu kalite, hani marka kalitesi olarak, mikrofon ses kalitesi olarak Drop Plus'ı biraz tokatlar ama malzeme kalitesinde biraz dövüşürler. Şekilde dövüşürler. Drop Plus bayağı çekişmeli kalır orada. Ha yok, ben çok sakin olsun, ışıklı olmasa da olur diyorsanız bu da bir tercih olabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için, desteklediğiniz için hepinize çok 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 teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.